Hepinize selam Mavi Şapkalı Taksi izleyicileri. Ben Toprak. Bugün sizlere 2 günlük Arch Linux deneyimimi anlatmak istiyorum. Şimdi ilk başta yaptığım sıkıntıya gelirsek. Kernel 6.6. Yanlışlıkla normal kerneli veya ben daha doğrusu Zen yüklemek istiyordum. Yüklemek yerine Long Term Support yani LTS kernellerini yüklediğim için daha eski bir sürüm kullanıyorum. Ki neyse Debian'dan daha yeni bir sürüm. Yani Debian 6.2 kullanıyor şu an sanırım. Tam bilmiyorum. Sonra Nvidia driverları ile ilgili sıkıntılar var. Nvidia X Settings yok burada. Normalde olması lazım. Sürücüler yüklü çalışıyor ama sağlam çalışmıyorlar. Sonra Heroic Games'te Epic Games hesabı açtım. Bus Simulator 21 ile Star Wars The Skywalker Saga'yı dağıtıyorlardı. Bus Simulator 21'i indirdim. Yemedi. Açmadı. Wine'la açmadı. Proton'un eski sürümünde açmadı. En yeni sürümünde açıyor gibi yapıyor, çöküyor. Neyse boşver, şimdi sonra yaparım. İşte. Sonra benim tabii ki de kurduğum Y oldu. Burada Y komutu. Güncelleme mi var? Ha, güncelleme varmış. Neyse şimdilik güncellemeleri iptal ediyorum. Neyse. Garuda'dan sonra biraz kötü bir geçiş oldu. Muhtemelen ben yeniden kurulum yapacağım. Hemen kernel.org'a bakalım. 6.12.3 çıkmış. Ben en son 6.12.1 hatırlıyorsam. Evet, long term'de 6.6 var. 4.19 var. End of life olmuş. 5.4 işte.
Yani bayağı eski kernel'lar kullanıyor. Şu an 6.13'te çıkmış ama ben experimental sürümleri kullanmayı sevmiyorum yani. Nasıl diyeyim? Gerek yok. Bilgisayarı çökertmeye gerek yok. Sonra burada işte AUR'la Turbo Warp'u yüklerin. Biliyorsunuz Scratch işte lazım. İşte GNOME kurdum. Eklentilerle falan şunları yaptım. İşte bir şeyler ettim. KDE plazma kuracağım. Hyprland kurdum. Ki Hyprland güzel çalışmadı. Böyle yazınca çalışması lazımdı pencere olarak ama olmadı. Çünkü şu an -11'deyim. Neyse. Sonra kurulumu bu sefer biraz farklı yaptım. Niye kit açıldı? Ben eve çift tıklayınca. Ev dizinde çift tıklayınca kit açılıyor. Ya. Burayı home klasörünü ayrı bir partition olarak yazdırdım. Yani bu home klasörü 32 GB'lık ki burada göstermiyor. Onun dışındaki bütün her şey bilgisayar çöktü herhalde. Neyse. Evet. GNOME çökmüş ki şu an kayıttayız. Güzel, tamam. Ben hallederim. İşte böyle sıkıntılar yaşıyorum. Olmazsa Ubuntu'ya geçeceğim. Belki Windows'a kısa süreliğine geri dönmek zorunda kalabilirim. Çok üzücü. Zaten kırmızı başlıklı Tux'la geçti. Zaten yorumlara yazan neden geçtiğiyle ilgili bazı bilgiler. Keşke Windows 11 kurmasaydı. Keşke 10 kursaydı. Daha rahat edeceğini düşünüyordum yani. Umarım Recall yüklü değildir. Edge'den kurtulmanı kesinlikle tavsiye ederim. Zaten küfür ettim videoda. Neyse. Deneyimim böyleydi. Muhtemelen yeni bir distro hop olayı yaşanacak gibi. Pop OS'e geçeceğim muhtemelen. İşte böyle distrolardan distrolara geçe geçe eğleniyorum yani. Sıkılıyorsun çünkü bir yerden sonra aynı distro.
OBS bütün sistemi çökertmişim. Evet. Mükemmel. Şu an bilgisayarı zorla kapatmam lazım. Hiç de istemediğim bir şey. Bilgisayarı çöp edebilirim. Neyse. Umarım bu video